Denizli Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren El Emeği Pazarı üyesi kadınlar, Kurban Bayramı öncesi harçlıklarını çıkartmak için Bayramyeri Meydanı'nda tezgah açtılar. Aile bütçesine katkı sağlamak isteyen kadınlar halkın yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi El Emeği Pazarı Başkanı Meral Özeker, özel günlerde evlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için Bayramyeri Meydanı'nda toplandıklarını belirtti.
Kurban Bayramı sebebiyle belediyemizin e, düzenlemiş olduğu Denizli Belediyesi Kent Konseyi El Emeği Pazarımız projesini gerçekleştiriyoruz. yedinci yılımız. Çok mutluyuz, gururluyuz. Özel günlerde de bayram yerini alıyoruz. Sağ olsunlar bize izin veriyor başkanlarımız, zabıta amirlerimiz. Hepsine sizin sayenizde, aracılığınızla çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel, çok mutluyuz. Kadınlarımız mutlu. Bayrama elimiz harçlıklarla gireceğiz. Çocuklarımıza, evimize belki birer kilo tatlımızı alacağız. Bizim de bir e, katkımız olmuş olacak aile bütçesine. Bu da bize sonsuz mutluluk veriyor. Çok mutluyuz, çok güzel. Halkımızın da ilgisi gerçekten yoğun ve güzel. Bizi bir gün değil ama daha fazla görmek istiyorlar. İnşallah diyorum birkaç gün daha fazla kalabiliriz biz buralara geldiğimizde. Sizin aracılığınızla Denizli halkımızın hepsinin Kurban Bayramı'nı mübarek olsun diyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun.